Kat mülkiyetine tabi taşınmazlarda yönetime ilişkin hususlar altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nda düzenlenmiştir. Kat Mülkiyeti Kanunu'na göre Kat Malikleri Kurulu, malik ve bağımsız bölüm sayısı ikiden fazla olan ana taşınmazların tüm malikleri tarafından oluşturulan, ana taşınmazda yapılacak işler hakkında karar verme yetkisine sahip olan bir organdır. Kat Malikleri Kurulu, ana taşınmazda yapılacak bakım, onarım, temizlik ve benzeri tüm işler ile ana taşınmazın muhasebesi, finansmanı gibi tüm yönetimsel konularda karar almak için yılda bir defadan, toplu yapı yönetimlerinde iki yılda bir defa, az olmamak üzere yönetim planında gösterilen zamanlarda toplanır. Yönetim planında toplanma zamanı gösterilmemişse her takvim yılının ilk ayı içinde Kat Malikleri Kurulu toplantısı yapılmalıdır. Bunun dışında yöneticinin, denetçinin veya kat maliklerinin üçte birinin istemi üzerine olağanüstü toplantılar da yapılabilir. Olağanüstü toplantı için belirlenen tarihten en az on beş gün önce tüm kat maliklerine çağrı yapılmalıdır. Bu çağrı taahhütlü mektupla yapılabilir.